Bakın kardeşlerim, şimdi şeref, haysiyet, onur, gurur meselesi olarak size bahsedebileceğim şeyler arasında kalp kırmama gelir. İnsanların kalplerini kırmayın. Kalp kırmamak. Bugün mesela günümüzde var sevgili muhabbetleri, işte nişanlı ıı, muhabbetleri, kalbini kırdı, bağırdı, azarladı. Veya evlilik mesela eşinin kalbini kırıyorsun, azarlıyorsun, bağırıyorsun. Şimdi senin onu bağırmana ve aşağılamana sebep olabilecek bir şey var mı? Peygamberimiz diyor ki bir insan mesela, ben anladığımı anlatayım, Peygamberimiz diyor ki derken yanlış olmasın. Bir insan kör mesela, sen ona diyorsun ki sen körsün. O diyor ki evet ben zaten körüm. Ve sen ona bunu bir hakaret, bir utanç meselesiymiş gibi söylüyorsun. İşte bunu yapmayın. Bu bir. İki, organlarının yetersizliği, kıyafetlerinin fakirliği, yırtıklığı. Bunlar şekilciliktir. Yani bir insanın bir uzvu, bir parmağı, bir eli olmayabilir. Bir gözü Allah korusun sakat olabilir. Bunlarla dinde asla dalga geçilmez. Bunlar alay konusu edilmez. Bu şeref, haysiyet meselesidir. İnsan olmanın tabiatıdır. İki, canlılara zarar vermeyin. Mesela doğaya gidiyor. Geri zekalı, benliğini yetiştirememiş, hayvanları zevk için öldürüyor ve böylece kendi varlığını tatmin ediyor. Kendini var kılıyor. Onları öldürebildiği için. Oysa onlar zaten sana karşı koyamayacak zavallı, masum hayvanlar. Onlar değerli hayvanlar. Onlar senin kendilerine zarar vermeni istemiyorlar. Görevlerini yapıyorlar. İşte bu hastalıklı ruhlardan olmayın. Bu şeref haysiyet meselesidir. Canlılara zarar verme. Canlılara kasten zarar verme. Tamam mı? Peygamberimiz yine diyor ki yani bir şey anlatacağınız zaman bağırmaya ihtiyaç yoktur. Yani iyi bir şey de olsa, kötü bir şeyden dolayı ibret de aldırmak isteseniz onu bağırarak anlatmanıza lüzum yok. Çünkü inanan zaten inanır, inanmayan inanmaz. Yani bağırmak inanmaya gitmez diyor. İyilik ve güzellik iyi ve güzel metotlarla ortaya konulur. Yani bir insana bir şey anlatacağın zaman bağırmadan, bağırarak kendini anlatan insanlar hastadır. Tamam mı? Toksiktir, zehirli kişilerdir. Bağırarak kendini ifade eden, hep bağırarak hakkını savunan, hep bağırarak bana bu yapıldı, şu yapıldı. Bu insanlar pisliktir bak, kusura bakmayın. Pislik davranır. Hatta kendinizi tövbe edin, iyiye çıkarın. Bu pis davranışlar insan pisliktir anlamında değil. Bu davranışlar pisliktir. Bunlardan uzak durun anlamında söylüyorum. Bağırmadan konuşun. Para için kalp kırmayın. Elbise için kalp kırmayın. Elbisen kötü olmuş demeyin. Çok çirkinsin demeyin. Sen niye bunu böyle yaptın demeyin. Yani Peygamberimiz mesela ahlakıdır. Niye böyle yaptın? Sen beceriksizsin demez asla. Daha iyi düzeltme. Şöyle yapsak daha iyi olur mu? Şeklinde düzelt. Tamam mı? Bir şeyle size gelindiği zaman moralinizi bozacak şeyle onu önce yumuşatın, değerlendirin, sonra dönüt verin. Direkt dönüt vermeyin. Trafikte olsun, işte olsun, evde olsun. Anlaştık mı? Bunlar şeref.